Vallahi kendi de baba, kendini de baba.
Sizin durakların olduğu yer.
İsmail'le sohbet ettik. Şimdi geri dönüyorum.
O kadar çok kişi konuştuk, sonra bu sefer arabayı çektik. Niye çektiniz? Şimdi siz demediniz sadece.
Bayağı güzel uzun bir sohbet ettik İsmail'le. Şimdi saat 3 oldu. Bu saatten sonra güneş gitti mi hava birden soğumaya başlar. Ben de kaçıyorum.
Kamerayı da 360'a aldım. Yani 360 çekime. Vücut soğudu tabii, bir saatten fazla. 1,5 saat dışarıda durdum. Şimdi böyle giderken iki şeye dikkat ediyoruz. Hatta birden fazla, iki de demeyeyim. Birincisi, bu arabalar kapılarını aniden açabilirler. Çok yanaşmamak lazım. Aynı zamanda buradan gelen arabalar da çok tehlike. O yüzden böyle ortalayarak gitmek gerek. Bir de şimdi böyle yavaşladı mı aradan atlayan yaya olur. Arabanın önüne görmezsiniz. Hatta otobüslerin sağından geçerken dikkat edin, otobüsler yavaşsa, trafik sıkışıksa aradan şöyle yaya çıkabilir. Ya da durduğu zaman. Örnekteki gibi. Ayaklarım üşüyor biraz. Vücudum da tam ısınmadı. Soğuk iyi kesiyor yani. Ellerim fena değil.
Kararında giyinmişim. Şu tarz bir sürüş için. Şuranın şunlar kapısını açabilir. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Kafamda da bere var. Merinos. Outdoor Merinos yünlü bere. Bir tane de Decathlon'un yine bisikletçi boyunluğu var. Merinos yünlü kalın. Merinos karışımlı. Hoppa. Bu kaldırımdan giderken şu görme engelliler için olan sarı şeylere çok dikkat edin. Tekeriniz kaptırırsanız düşürüyor.
Buradan içeriye giriyorum. Daha güvenli olan parkın içinden geçeceğim. Bu videolarda bu şekilde ara ara bilgi vereceğim. Hoşunuza gittiyse yorumlara yazın. Ne giydim? Malzeme bilgisi. Nasıl giyinmeli? Deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. Ara ara hoşunuza gittiyse yorumlara da yazarsınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup sevdiklerinizle videoyu paylaşırsanız sevinirim. Kendimce nacizane yıllar içerisinde edindiğim tecrübeler, malzeme bilgisi, bunları ara ara sürerken konuşma şeklinde anlatacağım bakalım. Hoşunuza gidecek mi? Sürekli yeni şeyler deneyimliyorum ama kanala çok ağırlık vermediğim için tabii kopuk oluyor, kitlem de küçük. Ama olsun. Anı biriktiriyorum. Keşke daha çok zaman ve enerji harcasam da daha güzel, daha kaliteli içerikler, daha çok video, daha yararlı içerikler çekebilsem. İzleyen genç arkadaşlar da bisiklete binmeyi isteyen, seven, binen gençler trafikte çok dikkatli olun. Trafikte sürmek çok tecrübe istiyor. Güvenliğinizi, güvenlik ekipmanlarınızı, kaskınızı, eldiveninizi, gözlüğünüzü takın. Gözünüzü dört açın. Gereksiz hareketler yapmayın. Kendinizi riske atacak hareketlerde bulunmayın. Sağlıkla sürün. Mesela bu park güzel. Hep geçiyorum, hep bahsediyordum. Atatürk Kültür Merkezi, Millet Bahçesi, buranın içerisinde güzel bisiklet yolu var. Gelip burada güvenle de sürebilirsiniz.
Ben bisikleti hem hobi, hem ulaşım aracı, hem sağlık için, beden ve ruh sağlığım için kullanıyorum. Benim için birden fazla faydası var. Çocuklar bak ne güzel gidiyorlar. Bir de bu skuterlar olmasa. Kaçabildiğim yerde kaçıyorum trafikten. Ankara'nın martıları var burada.
Buradan gideyim. Bu sefer geldiğim yerden soğuk ve güneşli bir Ankara gününden size veda ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.